Herkese merhaba dostlarım, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Solmaz Bölükbaşı. Bugün sizlerle Borsa İstanbul'da güzel giderken, şu trendi de yakalamışken beraber bir tarama videosu yapalım. Öne çıkan hacimlerde ve alımlarda, para girişlerinde öne çıkan hisseleri tespit ettiğimiz tarama videosuyla gelin isterseniz detaylarıyla önümüzdeki yakın vadede potansiyel olabilecek hisseleri tespit edelim. Hatta taramanın bize verdiği stop olma, alım yönü, satım yönü gibi bütün detaylarını beraberce bakalım. Take profit yani kar alma noktalarını ve stop alma noktalarını da içeren bir e, algoritmamız var. Onu da sizlerle paylaşacağım tekrardan. Çünkü benden bir katıl üyem tekrar istedi. Burada şimdi size göstermek istiyorum. Yine e, paralı bir uygulama kullanıyorum biliyorsunuz. Burada Algoritmik Arif denen bir uygulama var. Şimdi uygulamayı e, taramayı çalıştırmadan önce göstermek istiyorum. Kolonda bize hacmi gösterecek. İkinci kolonda önceki günün hacmini gösterecek. Stop olacağımız fiyatı gösterecek. Anlık fiyatımızı gösterecek. Hedef fiyatını hesaplıyor. Yine bir e, e, çalışma şeklinde bir ortalama puan veriyor bize. Bunun yanında da en son bir de filtremiz var. Bu filtrede de bütün detaylarını veriyor. Buraya da bunları giriyoruz. Yine bütün detaylarıyla göstermiş oldum. Eğer Google'a yazarsanız Google'da da detaylarını bulabilirsiniz bu taramanın e, özelliklerini. Ayrıca bu uygulamanın içine yerleştiriyorsunuz. Ben yerleştirmiş halinin nasıl olduğunu söyledim. Dediğim gibi bu paralı bir uygulama, ben kullanıyorum. Sizlerle de bunu paylaşmak istiyorum. Çalıştır diyorum şimdi. Ben BIST yüzü koyuyorum. Gördüğünüz gibi çalışıyor şu anda uygulama. Simülasyon bittiğinde bana potansiyel hisseleri gösterecek. Şimdi ben her zaman söylediğim gibi ben bu videoyu katıla bana destek olan takipçilerimle seans öncesinde paylaşıyorum ki onlar bir işlem alabilsinler, bir çalışma yapabilsinler diye akşam herkesle paylaşıyorum. Ama bu demek değildir ki bazen hisseler öyle bir şekilde oluyor ki e, inanın e, sonradan gidiyorlar, hemen gitmiyorlar. Şimdi ben ortalama puana göre bunları sıraladım. Birinci sırada Koç Holding var. Gördüğünüz gibi önceki günün hacmi elli yedi milyonken altmış yedi milyona çıkmış. İkinci sırada Arçelik'imiz var. Bu da üç buçuk milyondan dört nokta üç milyona çıkmış. Doğaç'ta dört nokta altı milyondan dört nokta iki milyona inen var. Proto var, Yeotek var, B S K var. E, lütfen bunun ekran görüntüsünü de alabilirsiniz. Burada size stop olacağınız fiyatı, yani düşmeye başlarsa aman buradan çıkın, çok da riske atmayın fiyatını ve sizlere bir de hedef fiyatı veriyor. Anlık fiyatı da veriyor. Şimdi isterseniz ben istiyorum ki buradaki e, listenin üzerinde olan, başlarda olan şirketlerden incelemeye bir başlayalım.
Mesela bize Koç Holding demiş. Burada BIST yüz grafiğine baktığınızda bakın bir kar realizeleri gelmeye başlamış ve buradaki gap'i de kapatmışız. Hafta sonu sizlerle yine Borsa İstanbul analizi yapacağım detaylı bir şekilde. Orada önümüzdeki süreçte gitmeye devam edebilecek hisseler var mı? Geri çekilirse en çok hangileri çekilir? Bütün detaylarını yine konuşacağız. Sadece şöyle genel bir bakalım istedim. Hemen Koç Holding'e bakalım çok da fazla uzatmadan. Koç Holding'deki durumumuz nedir? Şimdi Koç Holding daha önce incelediğim hisselerden biriydi. Muhakkak e, bu kanalın düzenli izleyicileri biliyordur. Ve alım da yapmıştık, satış da yaptık. Ee, yine gördüğünüz gibi bu şekilde biraz yatay gider, sonra da bu bölgeye doğru gider diye söylemişim. Bu senaryom da gerçekleşti açıkçası. Şimdi verdiğim hedef fiyatlarından bir tanesi yüz altmış bir nokta dörttü. Sonrasında da yüz altmış üç, yüz altmış dokuz nokta üçtü. Ve bildiğiniz o seviyelerde kapatmışız. Yani, e, direkt kalemle işlenmiş gibi olmuş ve burada bir satış, e, gözüküyor. Şimdi satışın geldiği ilk gün bir satış gerçekleşmeyebiliyor. Bunu tekrar söylemek istiyorum. Daha önce de benzer şeyler başımıza geldi ama burada bir kar realizesi varsa dikkatli olmakta yarar var diyorum. Aşırı alıma yaklaşmış. Yani burada mesela görebileceği seviyeler belki, belki şöyle şu seviyelere kadar gelebiliriz. Yani yüz yetmiş dörtlere de gelebilir bugün. Bakalım yüzde kaç artmış? Yani ben bu seviyelerde düşünüyordum. Gördüğünüz gibi bu da bir yüzde on iki gitmiş. Hani buralarda duraklayabilir, dinlenebilir. Biraz satış yiyip biraz geri çekilebilir. Ve, e, bize taramanın verdiği değerlerde göre buralarda biraz daha da gidebilir. Dediğim gibi bu seviyeleri, yani yüz yetmiş dörtleri de görebilir. Bu yüzde kaçlık bir artış demek. Ona da bakalım. Yani yüzde iki buçukluk falan daha yükselebilir. Bu bize aslında taramanın gösterdiği take profit, yani karını al çık dediği rakamlar da önemli. Onu da tekrar hatırlatmak istiyorum. Stop olunması gereken rakamlar da önemli ama şimdi genel olarak bakacak olursak zaten Koç Holding, e, zirvesinden bayağı geri çekilmiş bir şirket. Bu yüzden böyle bir tepki vermesini zaten bekliyorduk. Alımlar da vardı. Zaten takas videolarımı izliyorsanız orada da görmüşsünüzdür. İkinci sırada Arçelik vardı. Arçelik'e de bir bakalım. Arçelik'teki durum da biraz benzer olmuş. Bakın gördüğünüz gibi. Arçelik'te de yine bu alım bölgesi gördüğünüz gibi bu alım bölgesinden bir tepki vermiş. O tepkiden sonra da kar satışları başlamış ve kar satışları da bakın gelin görün ki hangi seviyelerde yüz otuz dokuz nokta sekizin üzerine atmış. yüz kırk nokta altılara doğru gelmiş. Belki burada da dediğim gibi, e, kar satışları başlamış ama her zaman aynı günde bir çıkış olmayabiliyor. O yüzden burada da yüz kırk altı nokta üçleri görmesi muhtemel olabilir bu şirketin de. Ama yine stoplu çalışmanızı öneririm. Çünkü bakın bu da, e, bulunduğu bölgelerden yüzde on iki on üç gitmiş, tepkilerini vermiş. Borsa İstanbul'a da bir kar realizesi gelmiş. Lütfen ama lütfen çok dikkatli olun diye tekrar söylemek istiyorum. Üçüncü sırada hangisi vardı? Doğaç ve Froto var. Doğaç'a bakalım. Doğaç'a bayağıdır bakmadım. Otomotiv tarafına içeriye gitmediği için açıkçası çok da böyle elimi sürmek istemiyorum. Doğaç'ta da yine bakın aşırı alıma gelmişiz. Alımlar momentumu çok güçlenmiş. Hani artık e, S O S veriyor diyebilirim. Burada da bakın e, aşırı alım bölgelerine yaklaştıktan sonra bir geri çekilme olmuş. Lütfen aman ha dikkatli olun diye tekrar e, özellikle bu tarz şirketlerde, yani Koç Holding ve Arçelik bayağı diplerine gelmişlerdi ama şu an otomotiv sektöründe işler çok parlak olmadığı için beni endişelendiriyor. Burada iki yüz on yedi nokta on altı var. R üç direnci. Belki bu seviyeleri gösterip belki çeyreklik direnç olarak iki yüz yirmileri gösterip oradan da geri çekilebilir. Bu çalışmayı unutmayın diye tekrar hatırlatmış olayım. Otomotiv bakmayalım, Froto'ya bakmayalım, Yeotek'e bakalım bu sefer. Biraz daha e, enerjiye bakalım. Yeotek de iyi bir bilanço getirmişti. Oradaki durum neymiş ona bir bakalım. Yeotek'te bakın henüz daha satış gelmemiş, görüyor musunuz? Ve burada belirlediğim bir elli üç otuz seviyeleri varmış. O seviyelere bayağı bir yaklaşmışız. Sonrasında altmış altmış beşler, altmış üç sıfır beşler var. R S I aşırı alıma doğru gidiyor. Yani biraz daha vaktimiz var gibi, buradaki gibi bir geri çekilme olmazsa. Çünkü biliyorsunuz Türkiye'de haber akışları o kadar çok değişiyor ki her an kötü bir haber gelebiliyor. Bir anda hisseler geri çekilebiliyor. O yüzden çoğunlukla kar elde etmeye başladığımız anda, yani yüzde beş on oldu diyelim, e, bir hafta içerisinde hemen karımızı realize ediyoruz ki herhangi bir negatif haber akışında terste kalmayalım diye. Çünkü çok hızlı bir şekilde düşürebiliyorlar. Benim bu kanalda hedefimi, e, eski izleyicilerim bilir, yeni izleyiciler için yine hatırlatmış olayım. Ben sürdürülebilir, e, haftalık aylık alımlar yapıp buralarda para piyasası fonlarının çok çok üzerinde getiriler getirmeyi hedefliyorum ve çok şükür, e, bu süreçte de yani yaklaşık bir senedir bu kanalda videolar çekiyorum bu konu, e, bu konularla ilgili ve her ay kazandığım, e, e, yaptığım çalışmaları ve bunlardan ya, e, kazandığım miktarları sizlerle paylaşıyorum. Bu arada arada konuşamayabilirim çünkü e, bazen oruç insanın kafasına vuruyor. Şu an gayet iyi hissediyorum ama bazen kelimeler aklıma gelemeyebiliyor. Kusura bakmayın, öyle editli, kesmeli, biçmeli videolar da hazırlamıyorum. Direkt olduğu gibi sizlerle konuşuyorum. O yüzden arada dilim de sürçebilir. Dediğim gibi e, burada hedefimiz para piyasası fonlarını çok üzerinde olan bir getiri sağlamak ve o getiriyi de şükürler olsun uzun uzun zamandır yakalıyoruz. Ve her yakaladığımda da bu kanalda paylaşmaya devam ediyorum. Sizin katkılarınız benim için çok önemli. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, tanıdıklarınıza göndermeyi unutmayın. Bunlar benim için çok önemli. Çünkü bu videonun, e, izlenmesini, küçük yatırımcının faydalanmasını, insanların e, bu enflasyonist ortam karşısında ezilmemesini, onların da kâr etmesini, e, bu, bunları çok istiyorum. Umuyorum, e, sizler için de faydalı oluyorumdur. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.